Merhaba, on sekiz Haziran Cuma iki yirmi gün özetiyle karşınızdayım. Anayasa Mahkemesi raportörü H D P'nin kapatılması talebiyle hazırlanan iddianameye ilişkin ön inceleme raporunu tamamladı. Raporda Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın H D P'nin temelli kapatılmasına dair iddianamesinin kabulünü istedi. Ayrıca H D P'nin mal varlığına tedbir konulması yönündeki talebin ise bu aşamada reddedilmesi istendi. Gezi eylemleri sırasında polisin attığı kurşunla yaşamını yitiren Berkin Elvan davasında kesin kararın bugün açıklanması bekleniyor. Çok sayıda siyasetçinin müdahil olduğu davanın duruşma öncesi yapılan açıklamada katillerin ceza gibi ödüllerle korunmasını, gerek, e, gerçeklerin karartılmasını kabul etmiyoruz ifadeleri yer aldı. Berkin Elvan davası yaklaşık dört yıldır devam ediyor ve bugüne dek yirmi duruşma görüldü. H D P İzmir İl Binası'na düzenlediği silahlı saldırı ile Deniz Poyraz'ı öldüren fail Onur Gencer tutuklandı. Gözaltına alındığı sırada telefonunu kullanabildiği, yaptığı sosyal medya beğenileriyle anlaşılan Gencer'e ve buna müsaade eden güvenlik güçlerine tepkiler büyük oldu. H D P'li vekil Hüda Kaya, İzmir'de H D P il binasına düzenlenen silahlı saldırı sonrası Sadat'ı işaret ederek saldırıyı düzenleyen Onur Gencer'in Sadat tarafından Suriye'de eğitildiğini iddia etmişti. Sadat Savunma internet hesabı üzerinden Vekil Kaya'ya cevap verdi. Açıklamada Sadat Savunma'ya on yılı bulan bir süredir Suriye'de eğitim verdiği iftirası atılmakta ancak on yıldır tek bir ispat, tek bir belge sunulmamaktadır denildi. Eski H D P Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş tutuklu bulunduğu Edirne cezaevinden katledilen Deniz Poyraz'a ilişkin Twitter hesabından mesaj yayınladı. Başsağlığı dileyen Demirtaş, acımız çok büyük ama direncimiz ve umudumuz da çok büyük. Failleri tanıyoruz, amaçlarını biliyoruz. Provokasyonların önüne geçmenin yolu demokrasi mücadelesini ve dayanışmayı büyütmektir dedi. A K P Urfa Milletvekili İbrahim Halil Yıldız'ın koruma ve yakınlarının saldırısı sonucu eşi ve iki oğlunu kaybeden Emine Şenyaşar ile oğlu Ferit Şenyaşar adalet mücadelesini farklı illere taşıyor. Şenyaşar ailesi bundan sonra Urfa Adliyesi önünde beş gün, haftanın bir günü ise farklı illere giderek adalet mücadelesine destek talep edecekler. Aile bugün Antep'e giderek sivil toplum örgütü ve siyasi mercilere başvurarak eylemlerine dayanışma çağrısında bulunacaklar. Antep'te balkondan düşerek yaşamını yitiren Duygu Delen cinayetinde yargılanan Mehmet Kaplan, ağırlaştırılmış müebbet ve otuz iki yıl hapis cezası ile çıktığı hakim karşısında dün ev hapsi şartıyla tahliye edildi. Duygu Delen'in annesi Şenel Delen, verilen ev hapsi cezası ödül gibi sözleriyle karara tepki gösterdi. Karara yapılan itiraz doğrultusunda görevlendirilen on birinci Ağır Ceza Mahkemesi dosyayı inceleyip önümüzdeki hafta içerisinde sanık Mehmet Kaplan'ın ev hapsinin yeterli olup olmadığı ve yeniden tutuklanıp tutuklanmayacağına karar vereceği de öğrenildi.
Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, A B D Başkanı Biden ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A B D askerlerini bölgeden çekerken Türkiye'nin Kabil Havalimanı'nın korunması için liderlik rolü alması konusunda anlaştıklarını açıkladı. Sullivan, Türkiye'nin satın aldığı S dört yüzler konusunda ise bir anlaşmaya varılmadığını da belirtti. Biden ve Erdoğan yaptıkları görüşme sonrası basın toplantısında görüşmenin olumlu geçtiği bilgisini vermişlerdi. İyi günler.